Bir tane daha yakın mı var lan? Ananı s**, bayağı yakın varmış ya. Oo, eyvallah. Oo, Allah'a emanet. One taps. One tap through the smoke. Come here bitch. <laughs> Hadi Allah'a emanet. <laughs> Geliyorsan gel oğlum, ne yapıyorsun amına? ninety-nine, one H P mid. Fucking idiot piece of shit. Abi bana sıkıyor, arkasını dönüyor, arkasına sıkıyor. Ne yapıyor amına? Bak adamlardan biri çıktı. He's one H P, he's one H P, go. No, no. Under, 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 behind you, behind you. Ne oluyor amına? Selamlar millet. Bugün sizlerle C S G O Silver deneylerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır gelmeyen bir seriydi. Ben de artık böyle güzel videolar getirmeye çalışacağım, uğraşacağım. Ee, çünkü tatil bitti artık. Aşırı mutluyum. Geri döndüm. Adam akıllı videolar getireceğim. Yayınlar, mayınlar. Akacağız ya, akacağız. Evet, aklımda bir şey yok. Ortaya karışık bir şeyler yapacağım. Şu an tam modumdayım. Ee, bakalım bu videodaki deneyimiz. Aklımda bir şey yok. Videoya girerken e, buldum. One tap deneyeceğim. Sadece one tap'le ne olursa olsun silah. Tek, hani sprey yapmayacağım. Şey bile, burst bile yapmayacağım. Yani şöyle şöyle bile yapmayacağım. Ee, bakalım sadece one tap'le neler yapabileceğiz onu göreceğiz. Valla güzel one tap. Valla bayağı iyi one tap. He. Hello team, hello.
Hello.
Чего, блядь?
Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Понял, понял. Здорово, пацаны.
Go rush short, short eight.
Aha Türk bu.
Two guys, two guys in high.
Okay.
Блядь, сзади, ёб.
No, aa, ne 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 oluyor? Go, just go, just go.
Пиздец.
Bomb site, low H P.
Lan ışınlanma.
Green, yes, rotate.
Işınlanıyor.
Go B, go B, go B.
Yellow, yellow, go B, go B.
Uh, di- distract, distract yellow, distract him.
Yes.
Bir susun lan. I got this. Easy.
Plant, man, please.
Fuck! He's coming short.
Play.
Right, right. Lan. Ağladım. I'm crying. He's not gonna find the bomb. Oh, oh fuck. He just found it. Sıkıntı yok. Bunlar benden daha troll.
Okay.
Bizimkini bir patlatalım. Ananın, ananın şeyi ama ha. Lan bu nasıl one tap? Bir dakika, bu one tap değil ki. Pardon pardon, alışkanlık alışkanlık. Tunnel. Abi. Hide hide hide. You got this.
ten seconds, I think.
Ну.
O- oğlum <laughs> harbi silver ya, kimse birbirini görmüyor yemin ederim. Pardon bak işte bak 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 alışkanlıktan alışkanlıktan şey yaptım yani orada. Taradım böyle içgüdüsel olarak yani iste- istemsel olarak değil. O yüzden şey yapacağız. Halledeceğiz. Oğlum bu Shark direkt H S atıyor. Yemin ederim direkt H S atıyor ya. Tek tek sıktım böyle. Tek tek tak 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 tak. Ulan crosshair'ı göremiyorum ya. Bir de şöyle yorumlar alıyorum. İşte senin gibiler silver üyeliklere girip silver'ların oyununu mahvediyor vesaire vesaire. Arkadaşlar bu yorumları yazıyorsanız yazan arkadaşlar bu yorumları büyük ihtimalle ağlıyordur. Silver'dan çıkamıyordur. Ben oyuna başladığımda Silver üç olarak başladım. Benim karşıma bin tane hile de geliyordu. Smurf de geliyordu vesaire vesaire ama sonunda global olmayı başardım. Hayatta her şeyde zorluklar var. Olmazsa zaten bunların tadı olmaz. Yani siz kolay bir şekilde global'a çıksaydınız emin olun bir tadı olmazdı. O yüzden bu arkadaşlar, bu yorumları yazan arkadaşlar ağlamak yerine oyunu öğrenmeye çalışırsa herkes için çok daha iyi olur. Bu zero. Bu zero. Ulan yine one tap'ten bak kork bu Shark var ya, Shark sürekli bana çok vuruyor ya. A P de olsa A K de olsa.
Orange, let's go.
<laughs>
Motherfucker.
Motherfucker. Suka блядь нахуй. Yani bak. Abi bir canımı bıraktı bu adam, niye böyle? Ya Shark bir kendine gel ama. Aa! <laughs> One T-spawn behind you, behind you.
No, not go out.
Yeah, yeah, yeah.
What the fuck?
E, üçü de oraya bakıyor. <laughs> Üçü de T-spawn'a bakıyor. Bir tane daha yakın mı var lan? Ananı sikeyim, bayağı yakın varmış ya.
I cover double doors. You cover, co-
Oo, eyvallah. Oo, eyvallah.
Out of A.
Oo, Allah bana. Ha?
You crazy man, double one tap.
Suka блядь нахуй. O ne? One, one. One me, one me. Are you fucking idiot? What the fuck?
What the fuck?
Dude. <laughs> Pff, ne yapıyorsun oğlum?
Yellow.
What the fuck, man? Are you cheating or what, man?
Me? Arkamda biri var. Help.
One double.
Back, back, back. Yellow.
Lan help amına koyayım hadi ya. Anan.
Yellow, help me, one tap, man. What the fuck?
Dude, I tried to one tap but he didn't die.
<laughs>
Like this.
One.
Vou contar até três ao purple.
Fuck. Don't go, don't go. Orange, don't go. Check back, check. Orange, orange. Lower tunnel.
Ay! Hadi Allah'a emanet.
Mid, mid, mid. Ah, fuck.
Hadi Allah'a emanet. Bizim arkadaşlar diyor bunu.
Nice.
Yalova'dan. Ağzıma doladılar.
Oh, no.
Say, say this. Hadi Allah'a emanet.
What?
<laughs>
Ah,
Uh, you, you, piroca.
why, man? Do, do you know what is Pila?
Piroca is dick in uh, Portuguese.
Do you know what is Pila?
Piroca. Not pila, piroca.
Pila is mother. Man, stop one tapping.
Go go go.
The man have to work. Yellow have to work. Oh my god.
Nice, one time.
One taps.
One tap, man.
One tap through the smoke. Come here bitch. <laughs> Hadi Allah'a emanet. <laughs>
Man, stop, you know. <laughs>
So nice.
Fucking.
He's coming short. I feel it.
You're very good, man. You're very pro.
What a fucking... Ah!
What?
Fuck!
Yes.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Rip. Sustular amına.
What the fuck are you saying, Blade?
Блять.
Слава Украине!
Su, suka bladında. Bu arada bu videoyu beğenirseniz aşırı mutlu olurum.
Come on.
Bence güzel video oldu.
I go back.
Hadi Allah'ım.
Nice. Lower tunnel, lower tunnel, lower.
Hadi Allah'ım.
Nice.
No scope. No scope.
No.
No.
Oh my god.
Man, if you no scope, I will quit the game.
Oh no, it
Don't no scope, please.
You're the best. You're the best.
Ananı.
Fuck, nice no scope.
Guys, it's fucking okay. I'm smurfing. Just chill out. We, we already win this game. <laughs>
Mm.
<laughs>
Just chill out. I'm trying to make, make a challenge. Adamlar çok stres oldu ya.
Okay.
Do you want to win this round? <coughs> Fast and easy, huh?
Yes.
Okay.
You
Oh my god, this is the best day of my life.
This one.
Ananı <laughs> that's it. Adamlara adamlar rahatlasın, stresini alsın diye şey yaptım. <laughs> Challenge'ı bozdum ama.
Guys, come on to die, blade.
Öldük ya, rezil olduk bir de. Dedim bu biri dedim, ikinci de öldü bu.
One A. Nice. It's A,
I don't like this
Oh man.
it's A.
fucking weapon. I didn't know I, I bought it.
I have to clutch again.
O cara vai foder, pá.
Yeah.
Yeah, Clash, man.
Şşt şşt şşt.
Another one.
Nice.
Another one. Another.
Lan sus.
Left. They are mid blade. Be careful.
Oh. Okay, yeah, yeah.
What?
Maybe at, at right. Right, right.
Amına koyayım bir sus lan, korkutma.
He was on platform. <coughs> Nice play, man. Nice play.
Fuck, I didn't see.
Yeah, nice play.
Okay.
Sorry, I get it wrong.
It's okay.
Nice.
Let's go, let's go. Nice.
Nice, man.
Very nice.
One, uh, one, uh, yes, right there.
It's very low, it's very low.
Yeah. Nice.
Nice, defuse.
The fuse, blade, the fuse!
Ay ay.
Nice, man.
Senin ananı o A K'yi bana al. Geliyorsan gel oğlum, ne yapıyorsun amına? ninety-nine, one H P mid. Fucking idiot piece of shit. Abi bana sıkıyor, arkasını dönüyor, arkasına sıkıyor. Ne yapıyor amına? What? Adamlardan biri çıktı. He's one H P, he's one H P, go. No, no.
They have a bot.
Under, under, under. Behind you, behind you. Ne oluyor amına?
Sorry, man. What is it, putin? What option mid blood? Deftarin whatever.
Yemin ederim konuşamam, o kadar yoruldum ki.
Nice.
Sorry. Seni bombayla öldüreceğim.
Very
Kobe. Bir mermi. One bullet dream.
Let's go B. Let's go B, guys.
Short very low one.
One dead. Bomb is B. Bomb is B. Bomb drop.
We got the bomb. kırk oldu be.
Mid, mid.
One middle blue side.
City.
What the fuck was that? I sprayed like fucking seven or eight bullets and... Ananı saçma oyun işte ya. Daha adam ayağını gördüm, sıkmaya başladım.
Get back, dead.
Adam yarım saate A W P ile yürüyor, sürünüyor, sürünüyor, geliyor vuruyor. İlla A W P alacak. Drop me U P. Her neyse geri geldim. Ee, ne oldu lan oyuna? Maçtan attılar beni sırf A F K. Ulan sizi ben taşıdım lan. on altıya on üç yenilmişiz. Vallahi üzdü. Kapıya takipçi geldi evime bir tane. O yüzden ee, A F K kalmak zorunda kaldım. Takımdaki arkadaşlara ayıp oldu. Takipçiye de ayıp oldu. Çünkü eve gelinmesi yanlış bir şey. Bunu ona da söyledim. Biraz tepkili söyledim ki gayet normal olduğunu düşünüyorum. Sizlere de buradan duyuru geçeyim. Kim olursa olsun çok sevdiğiniz bir takipçi de yayıncı da olsa evinde biliyorsunuz eve gitmeyin. Eve gitmek bambaşka bir şey. Yolda görüyorsunuz selam verin, şey yapın vesaire. O zaten size yemek bile ısmarlar, bir şey yapar ama insanların evlerine gitmeyin. Bu özel hayatları, ben artık bıktım evime gelinmesinden. Vallahi daral geldi. Bundan sonra farklı olacak evime gelenlere karşı. Harbiden canım sıkılmaya başladı çünkü. Ama olsun, iyi bir çocuktu. Ama yine de olmasına gerek yoktu. Her neyse bu bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like, yorum atmayı unutmayın. Yeniyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.